<laughs> Tamam, başladım.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kanalımızın ismi Buki ve Alp. Abone olup beğenmeyi unutmayın.
Evet.
Elimde bıçak.
Bugün ne açıyoruz Buki?
Bugün açılışımızı e, A yüz bir'den aldığımız kettle açılışıyla yapacağız. Su ısıtıcısı.
Mar Heh, markası ne bunun?
Türkçesini söylemek istiyorum.
Gibi.
<laughs>
<laughs> Ama W ile arkadaşlar. Evet, açalım.
Kiwi. Açıyoruz arkadaşlar.
A yüz birden aldık.
A yüz bir e, online nokta com'undan aldık. Artık böyle bir site var mı bilmiyorum.
Bu evet. Aç bakalım.
Evet, açtık.
Kutu açılışı çok. Oo, beyaz mı bir de bu? Bir de beyaz mı?
Ee, yanma aslında gayet korunaklı.
Burada.
Burada böyle e,
Evet ya, ben beklemiyordum <laughs> maşallah.
dolgu malzemesi yapmışlar. Gayet güzel. Bu konuda A yüz biri tebrik etmek lazım.
Ben beklemiyordum bunu. Amazon'la kapışır.
E, kettle'ı bu. Cam kettle. Herkes yerde görmüş olabilirsiniz.
Aldık bunu aşağıya.
Renk seçeneği belirtmemiştik. Hangi renk geldi bilmiyorum.
Neymiş? K K otuz üç yirmi sekizmiş.
Evet.
Şöyle bir gösterelim. Sağını solunu. T R nerede yazıyor?
Şöyle göstereyim. bir nokta yedi litre iki yüz yirmi watt. Ee,
iki bin iki yüz watt.
iki bin iki yüz watt, sorry. Ee, başka da bir şey yok.
Evet, normal kettle işte yani, çok da zorlamaya gerek yok.
Açıyorum. Aynen. Şimdi şöyle alt elektrik şey.
Evet yazıyor. Sıfır gibi mi?
Ay, fişini bu kadar sandım. Ee, sıfır gibi duruyor. Bir sıkıntısı yok.
Ve o yüzündeki lekeler ne?
Ee, bu bu kadar uzun. Üzerindeki lekeler toz. Toz.
Toz mu?
Aynen.
Yani.
Yani sorunu şu.
Paketin tozu mu?
Kırık geldi.
Nasıl ya?
Oturma haznesi yerinde değil. Gördüğünüz gibi yamuk.
Düzelmiyor mu?
Bakalım, belki böyledir ama bana kırıkmış gibi geldi.
Düzeliyor işte ya.
Düzel, düzgün mü?
Bence o oynak öyle, özellikle oynak yapılmış o.
Öyle mi diyorsun?
Deneriz, deneriz.
Okey. Bilmiyorum. Belki gerçekten özelliği budur. Köpüğün içinden çıktı. Gayet korunaklı bir ambalajın içinden.
Cam kivimiz.
Evet.
Kivi. Kivi bir hayvan aynı zamanda arkadaşlar, bakabilirsiniz. Avustralya'da mı yaşıyordu? Nerede yaşıyordu? Okey bence ya.
Yani bir sıkıntısı yok gibi duruyor. Prize takıp denemek lazım bunu. Yani şu an için gayet güzel.
E, fena bir şey değil.
Tercih edecekler için önerilir. İçinde ledlerini görüyorum.
Bunlar led gereksiz bence ama neyse koymuşlar.
Ya zaten aynı, görsellik.
Yani su kaynatıyor işte yani.
Aynen, su kaynatıyor.
Böyle bir şey.
Kapağı basmalı. Buradan böyle buraya basınca açılıyormuş kapağı.
Bas bir daha.
Kapatıyorsunuz.
Ha, bu öncekinden iyi bak.
Burasında filtresi var. Küçük bir filtresi. Zamanla sararıyor onlar gerçi ama.
Koparırız.
Aynen. Ee, tuş kısmı idare eder.
Bence iyi ya. Kaç parayı kaç para?
Fiyatına göre aynen iki yüz kırk dokuz T L.
iki yüz kırk lira mı ne bu? Bence iyi ya. Fena değil.
Bence fiyatına göre gayet başarılı.
Evet, fiyat performans ürünü arkadaşlar, alabilirsiniz.
Ama çalışıyor mu?
Hadi bakalım, göreceğiz. Bu, bu arada kırık muhtemelen, şurada bir şey var. Ama anlamadım ama çalışıyorsa bakacağız bakalım.
Evet, prizi takıyoruz.
Ya patlayan adam var ya.
Kapatıyoruz.
Yani açıkçası şöyle, ha şurada kablo yeri varmış.
Kablosu tam kalmamış.
Kablosunu şuraya oturtalım bir yerine. Heh. Şimdi bakalım.
Tamam, hadi bakalım.
Evet, oturmasına bir sıkıntı yok. Çalıştırıyoruz.
Işıklar yandı ama.
Yandı. Bakalım.
Bir ses mes. Ses geldi, geldi, evet, çalışıyor arkadaşlar.
Tamam.
Kendinize iyi bakın.
Bir saniye, kaynatma süresini söyleyeceğiz.
Tamam canım, söyleriz.
Tamam.
Tamam, hadi bay bay. sıfır beş litrenin biraz üzerindeki suyu yaklaşık iki dakikada kaynattı.
İki dakika fazla bir süre. Bir buçuk dakika diyelim.
Bir buçuk dakika filan o civar kaynattı.
Evet, bir sıkıntısı yok.
Evet.
Hoşçakalın.